Soracaksın abi.
Ekonomiyi soracağım. Ekonomiden memnun musun?
Abi ekonomiden memnunum tabi.
Her şey yolunda mı?
Bak millette tabi her şey yolunda abi. Millette iki tane araba var abi. Ha, görüyorum abi.
Senin var mı araba?
Var abi.
Ne model? Kaç model?
Mesela bende e, Lada var bir tane.
Ne var?
Lada.
Kaç model?
iki bin beş model.
iki bin beş model.
Evet abi.
Nasıl, memnun musun?
Memnunum abi. İlla Mercedes'e bineceğiz diye bir şey yok abi.
Çalışıyor musun?
Çalışıyoruz abi. Allah'a şükür işimiz de var. Bak turizm işi yapıyoruz abi.
Ne iş yapıyorsun?
Bu da benim yeğenim. Bu da turizm işi yapıyor. Aç değiliz yani Allah'a şükür.
Senden büyük duruyor sanki. Hanginiz daha?
Yok.
O benden bir yaş büyük.
Ben büyüğüm ama. Ekonomi güzel abi. Şimdi millet aç bak, millet geziyor. Millette para var abi.
Millette para var ki geziyor.
Var abi, geziyor evet.
Biz soruyoruz, bazıları çok şikayetçiler ekonomiden.
Abi şikayet, şimdi işine gelmediği için şikayetçi yani, gezemiyor.
Neden böyle?
Ee, parası şimdi istiyor ki lüks bir yerde çalışsın yani. Öyle bir şey yok. Ee, yani güzel bir yerde çalışayım, sağlam param olsun diye kolay para kazanmak istiyor.
Evet. Mesela asgari ücretle geçinebilirler mi sence?
Geçinemez abi. Tabii ki e, biraz zor geçinir. O, o Allah var, biraz zor geçinir.
O zaman lüks müdür asgari ücret?
E, lüks değil ama buna C H P de gelirse, İmamoğlu da gelirse yani bunu dört milyar beş milyar yapmaz yani.
E mesela İmamoğlu şu an belediyede üç bin yüz yapmış mesela.
Neyi?
Asgari ücret.
Yalandır abi.
Belediye çalışanları.
Yok, belediye çalışanları.
Öyle öyle. Belediye çalışanlar hiçbir.
<laughs> Abi şimdi bak.
Şöyle bir şey var. Şimdi bu arkadaş diyor ya burada millet geziyor diye.
Evet.
Bunların hepsi yerli değil. Bunların çoğu turist. Yani burada çok nadir görürsün gerçekten keyif yapan, para harcayan bir insan. Bizim yerli olarak Türkler. Yani kimse halinden memnun değil. Ben öyle düşünüyorum. Şahsen ben de memnun değilim. Yani şu pandemi döneminde, tamam mı? Hani millete ceza kesiyorlar.
Ya ona katılıyorum abi.
Ve ve başka bir devletler halkına yardım ederken bizim devletimizde halktan para alıyorlar. Tamam mı? Ceza kesiyorlar. Yani tabiri caizse aç zamanında milletin iş yoktu. Yani iş yoktu, herkes evde yatıyordu. Sokağa çıkma yasakları falan derken yani millet kaldı evde. Şu an hala da şu pandemi yasakların devam ettirmesine ben karşıyım gerçekten.
Peki siz çalışıyor musunuz?
Ben çalışıyorum, rehberim evet. Dil var bizde, rehberlik yapıyoruz. Yani bizim şahsen ikimizin yani pandemi döneminde ilk yasakların zamanında hiç işimiz yoktu, evdeydik. Ve bu bizim çok kötüydü. Kapattılar sınırları, ne turist geliyor ne bir şey.
Destek alabildiniz mi o sürece?
Hayır, desteğe başvurduk ama de, hiçbir destek göremedik. Evet.
Şimdi abi şöyle bir şey var.
Peki siz alabildiniz mi destek?
Ne, alamadım abi. Bak şöyle bir şey var.
Ama beğeniyorsunuz yine de.
Ee, ya nasıl beğeniyorum bak mesela. E diyorlar ya mesela e, Kılıçdaroğlu gelmesi lazım ya da mesela Ekrem İmamoğlu gelmesi lazım. Evet. Kim gelirse gelsin hepsi bunların aynıdır.
Nereden biliyorsun mesela?
E, biliyorum mesela.
Ha, nereden biliyorsun?
E, şimdi kendimden biliyorum. Mesela şöyle bir şey var abi. Bak şimdi. Mesela e, ne, ne diyecektim ben?
Tanımayı.
Evet.
Güzel bir şey diyecektim. Ee, unuttum abi. <laughs> yüz kırk yedi milyon nüfusu var Rusya'nın. Adamlar maskesiz stadda futbol düzenliyor, maç düzenliyor. Ee, yani E, spor müsabakaları düzenliyor. Orada virüs dokuz bin, bizim ülkemizde adamlar maskeyi böyle indirdi mi kardeşim maskeni kaldır diyor.
Neden öyle?
Ya şimdi bunlar e, bizim e, aşı olmadı.
Çünkü orası aşı oldu. Oldu büyük çoğunluk.
Abi benim arkadaşlarım bak ben kendim Ukrayna'da aşı olmadan önce de öyleydi.
Aşı olmadan önce de öyleydi.
Ben kendim Rusya'da doğdum. Bu arkadaşlar e, bu Rusya'da doğdu, ben Ukrayna'da doğdum. Allah'a şükür Türk olduğumuzdan gurur duyuyoruz. Türk'üz. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Maskeyi de biraz kaldı.
Aynen bak gördün mü?
Bizi bak bizi abi kapatıyorlar eve şimdi.
<laughs>
Sen kapatırsan bu virüs zaten bulaşacak. Mesela ben koronayı geçirdim. Bu arkadaş da geçirdi.
Ne kadar oldu geçireli?
sekiz ay falan oldu geçireli. Bak hiçbir yere çıkmıyordum, bir şey yapmıyordum. Koronayı geçirdim abi. Al. Buyur.
Ama işte belli olmuyor. Şimdi o farklı. Kişiden kişiye değişiyor. Ee, neyse özetle şunu söylüyoruz. Siz memnun değilsiniz ekonomiden.
Ya tabii tabii ekonominin düzeltilmesi lazım.
Düzeltilmesi lazım diyorsunuz. Siz memnun oldunuz.
Evet, ekonominin gerçekten düzeltilmesi lazım. Halkın sesinin duyulması lazım. Halkın sesinin duyulması lazım. Yani herkes e, mecliste kendi kafasına göre karar veriyor ama halkın sesi duyulmuyor.
beş yüz tane milletvekili var mesela.
Bir şey söyleyeceğim. Meclisin de bir hükmü yok zaten artık. Bütün kararları Cumhurbaşkanı Erdoğan tek başına alıyor. Son sorumu sorayım.
Doğru.
Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ya abi düzgün bir adam olursa ister C H P'li olsun.
Örnek isimleri sayayım. Konuşulanlar, adaylar mesela.
Evet.
Birinci aday zaten Recep Tayyip Erdoğan belli. Mansur Yavaş, İmamoğlu, e, Meral Akşener, Kılıçdaroğlu.
Mansur Yavaş'a veririm abi. Mansur Yavaş'a veririm.
Neden Mansur Yavaş?
Adam adaletli bir adam abi. Bak şimdi açıkça açık konuşmamız lazım. Bak C H P'li çıkıyor. Her konuşmasında Recep Tayyip Erdoğan'ı ağzına alıyor. Yani onsuz geçinemiyor. Recep Tayyip Erdoğan da aynı. Çıkıyor Ekrem İmamoğlu yani C H P'siz ya her konuşmasında C H P'yi alıyor.
Efendi olduğu için Mansur Yavaş diyorsun.
Efendi abi bir de bak e, bu devlete faydası olur o adamın. Şimdi e, çıkarıp da oraya bir yani bir şey bilmeyen adamı koyarsan yönetemez. Ama o adam yapıyor yani, Allah var.
Size de soralım. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben, ben de Mansur Yavaş'a verirdim. Çünkü takip ediyorum, yaptıkları ortada. Halkın memnuniyeti de ortada. Ben de gelirse çok şeylere başaracağına inanıyorum. Evet. Yani ona veririm. Evet.
Aşırı memnunum abi ya. Ülkeyi o kadar feraha ulaştırdılar ki uçuyoruz bak, Ay'a bile gideceğiz yani yakında, az kaldı.
Ciddi misiniz bu konuda?
Ee, sence ben sana bir soru.
Biraz ironi yapıyorsunuz gibi sanki.
Ya artık ironisi bile kalmadı. Millet aç kardeşim, aç. Ekonomi sıçmış. Adamlar halen amirallerle uğraşıyorlar, onlarla uğraşıyorlar. Bunlar ülkenin gündemini değiştirmek için bu tür şeylere meyil gösteriyorlar. Yani ayıp ya. Yazıktır bu ülkeye.
Suni gündemler mi yaratıyorlar?
E, görmüyor musunuz? Yani bunları söylemeye gerek var mı? Her günümüz suni bir gündem.
Bugün o çıkıyor, yarın öteki çıkıyor. Öbürsü gün H D P'yi kapatacağız diyorlar. Bir iki gün H D P'yi kapatmayacağız. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tutuklatacağız. Ee, dokunulmazlıklarını alacağız. Yani hep aynı hikayeler dönüp duruyor bakalım.
Peki nasıl görüyorsunuz? Sizce düzelecek mi bu gidişat?
Bu gidişatın düzelme imkanı yok abi. Bu iktidar gitmedikten sonra bu şey düzelmez.
Değişim lazım diyorsun.
Ya mutlaka bir değişim lazım. Yani bu sistemle yürümüyor yani.
Peki yarın bir
Adamlar aldıklarında iktidarı yirmi sene önce dolar bir liraydı. bir lira yirmi kuruştu. Şimdi oldu sekiz lira. sekiz liranın üstünde, yarın ne olacağı bile belli değil. Bir değiştirirler, Merkez Bankası'nı değiştirirler, başkanını değiştirirler. Yine dolar olur on beş lira.
bir belirsizlik ortamı var.
Olmaz mı canım?
Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Yani e, yarın bir seçim olsa hangi partiye oy veririm? Buna cevap veriyor mu millet? Hangi partiyi söylüyorlar? Ya onlar kıvıranlar abi. Kıvırmayacaksın abi. Hangi partiye oy veririm sence bu konuşmama göre?
Yani bilemiyorum. Çok farklı kişilerden çok farklı cevaplar geliyor.
Ben çok cesur bir adamım ve çok iyi bir adamım. Sence hangi partiye oy verebilirim?
Ben bir şey söylemeyeyim, yorum yap.
İyi Parti'ye oy vereceğim kardeşim.
Neden İyi Parti?
Neden İyi Parti? Ee, ben cesurum abi. Korkusuzum. Çok iyiyim ve çok güçlüyüm abi.
Bu yüzden Meral Akşener ve İyi Parti.
Meral abla ve İyi Parti abi.
Peki.
Ve Millet İttifakı abi. Bizi kurtaracak ben onlardan başka görmüyorum abi bu ülkede. Yani bunu tersini iddia edenler de olabilir. Ama şöyle bir elini cebine atsın abi. Hani elini vicdanına koysun demiyorum artık. Vicdan falan kalmadı bu ülkede de. Elini bir cebine soksun abi. Ee, kaç parası var ona göre konuşsun abi. Kıvırmalarına gerek yok yani. Böyle ya işte kemküm demelerine gerek yok abi.
Mesela genelde şey diyorlar ya işte şimdilik kötü ama geçecek. Eskiden daha kötüydü. Bugün gene çok şükür. Bu tarz söylemler var. Siz ne diyorsunuz?
Ya abi yirmi, yirmi gün şey yirmi yıl önce dolar bir lirayken şimdi sekiz liraysa bu düzelecek, daha iyi olacak demenin bir anlamı var mı ya? Artık sadece buna bakalım yani. Bir bakalım şöyle bir.
Bazıları diyorlar ki ya aslında her şey çok iyi, millet abartıyor diyorlar. Siz abartıyor musunuz acaba?
Ee, vallahi ben onlara acıyorum ya. Yani bu şekilde söyleyen insanlara acıyorum abi. Onlar bir önce şöyle bir Ha bir kitap okusunlar abi, bir gazete okusunlar. Yani sadece kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini eee, hoş tutacak televizyon kanalları veya kitaplar okumasın. Karşıt görüş, karşıt fikirleri de okusun ki hem beyinleri daha güçlenir, hem savunma mekanizmalarını daha güçlendirirler, hem bir fikirleri olur. Yani karşı tarafın ne olduğunu bilmeden nasıl savaşabilirsin abi?
Ön yargılarda bulunuyorlar herhalde.
Ya ön yargı falan yok abi artık. Ya toplumumuzda artık ön yargı, herkes birbirine karşı ön yargılı hale dönüştü. Bir pandemi, pandemiyle birlikte zaten daha önce ekonomik sıkıntı yaşıyordu bu ülke. Pandemi de bunun sadece şeyi oldu, hani kılıfı bahanesi oldu. Yoksa pandemiden önce de ekonomi kötü durumdaydı. Yani o yüzden önce insanlar bir şöyle baksınlar abi, önce kendine bir aynada baksın. Yani iki bin lira maaş alıp da bunun sekiz yüz dokuz yüz lirasını kiraya verip elektrik, su ne geleceği bile belli değil. Halen yani halen bir şeyleri savunmasınlar ya, bir kendilerini bir sorgulasınlar insanlar. Ben onu düşünüyorum yani. Ama pek de sanmıyorum yani insanların artık insanlar beyin yapıları öyle bir değişti ki artık adam özellikle bu pandemiden sonra annesini babasını ziyaret etmiyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor. Yani herkes herkesten çekinmeye başladı. Yani hayvanlara kötü davranıyor, insanlara kötü davranıyor. Yani herkes yapıyor bunu.
Peki. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim.